Bir değil bindir günahım, affeyle beni Allah'ım. Hep sanadır ahu vahım, günahkarım geldim sana, geldim sana. Subhanallah, geldim sana Rahman Allah. Öyle çoktur ki günahım, rahmeyle ya Rahim Allah. Düşüp kalktım kötülüklerle, oldum fena gönüllerle. Sen dost eyle seherlerde, günahkarım geldim sana, geldim sana. Subhanallah, geldim sana Rahman Allah. Öyle çoktur ki günahım, rahmeyle ya Rahim Allah. Sen Rahimsin, rahmedersin, hem sağsın hem öğretsin, kulların affedersin, günahkarım geldim sana, geldim sana. Subhanallah, Allah geldim sana Rahman Allah. Öyle çoktur ki günahım, rahmeyle geldim sana. Tuttum dost mu?